Herkese merhaba arkadaşlar, Osmaniye'de koronavirüs tedavisi gören Mustafa ve Yurdagül Okuşlu çifti birer gün arayla tedavi gördükleri hastanede hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre, merkeze bağlı Selimiye mahallesinde yaşayan Mustafa Okuşlu ile Yurdagül Okuşlu çifti koronavirüse yakalandı. Bir süredir evlerinde izole olan çift durumlarının ağırlaşması üzerine hastaneye kaldırıldı. Hastanenin yoğun bakımında tedaviye alınan çift solunum yetmezliği nedeniyle birer gün arayla hayatını kaybetti. Mustafa Okuşlu'nun Selimiye Mahallesi muhtarı olduğu öğrenildi.